Sen burada ne yapıyorsun anne?
Biliyorsun dizlerim ağrıyor oğlum. Onunla nasıl gidebilirim? Ve eğer gitmiş olsaydım eve kim bakardı ha? Sen hiç kendini yorma tabii.
Neden onu yalnız gönderdin ki?
Peki ben ne günah işledim? Kadınlar yalnız pazara gitmez mi?
Tek başına dışarı çıkan kızlar ha?
Biz arkadaşı olarak bu zor zamanda ona destek olmalıyız.
Evet, merak etme. Ben onunla birlikteyim. Tamam, seninle sonra konuşuruz. Olur mu? Hoşça kal.
Ne oldu?
Abi o iyi değil. Kendini odaya kilitledi.
Annenlerin gözünde sorun yarattığımı biliyorum. Bunun için çok utanıyorum. Gerçekten çok utanıyorum.